Her biri. Anladın? Bir hedef, bir küme belirliyorsunuz. O kümedeki her bir parça için her biri ifadesini kullandığınız her yerde onun nelerin her biri olduğunu belirliyorsunuz.
Parçasını
Yani minli bir kalıpla geliyor bu.
Hocam ben onu anlamadım. Ya
Yukarıdakileri anladım.
Şuna bakalım, sonra ayetlere bakarız. Likullin kalıplarına bakarız.
Likulli olunca mı min istiyor hocam?
Tabi likullinden sonra yani her biri dediğinizin onlar ney onlar?
ama tamam işte söyle, mevaliyeler söyle.
O mevali işte min olması lazım ki onun başında.
Ya.
Mevali orada mef'ul durumda. Kılınan şey durumunda. Cealna mevaliye onun mef'ulü bihi. Likullinin şey değil tabi. Yani likullinin şundan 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 diyeceğiniz parçaları değil o. O oluşturulan şey, verilen şey neyse o. Cealna mevaliye, mevaliler kıldık. Her biri için. Buradaki sorun o her birine. Her birinde cevabı orada ileride her biri min takdir etmiş.
Yani tek tek bırakılabiliyor.
Mealci min takdir etmiş kafasında.
Mealciler orada ikiye bölünmüş zaten hocam. Bir Yaşar Nuri Ali Bulaç Hoca'nın sizin anladığınız şekilde.
Ben bir tek Ali Yaşar Nuri'nkini anlayabildim.
Şeyinki onu.
Diğerlerini anlayamadım.
Ali Bulaç da aynısını söylüyor zaten. Baksana.
Öyle mi? Anne babanın ve yakınların geride bıraktıklarından,
Her birine ayrı ayrı diyor işte o hepsine diyor yani. Onlar için.
yani o bıraktıklarından her birine. O V karıştırdı kafamı.
Ha, evet.
O zaman anne babanın ve yakınların geride bıraktıklarından her birine mirasçılar kıldık. O
Tamam işte vav'ı
O da aynısını yani şey yapıyor ama o da aynısını.
V beni, o V'yi okuyunca anlayamadım. Ana babanın ve akrabanın geriye bıraktıkları malların hepsi için mirasçılar belirledik. Yani ayeti yalın okuyunca böyle anlıyorum. Yeminlerinizin, anlaşmalarınızın akde bağladığı kimselere gelince onların paylarını da kendilerine verin. Allah her şeyi dikkatli bir tanık olarak gözlemektedir. Ateş Hoca'nın mealine bakalım. Ana babanın ve akrabanın bıraktıklarından her birine varisler kıldık. Böyle.
Tamam.
Yeminlerinizin bağladığı kimselere de hisselerini verin. Allah her şeyi görmektedir. Ayetin devamı da sanki yani bırakılan mallara biz varisler kıldık. Gelip o malları alacaklar. Akrabadan olanlar bunlar. Diğer mirastan hisse alanlar kimler? Akrabadan olmayan grup. Onlara da nasiplerini verin. Yani 11 ve 12. ayet. 11. ayette mevaliler zikrediliyor. 12. ayette de akit yoluyla nasipleri bulunanlar zikrediliyor. Ben bu ayeti hep o iki ayetin şeyi gibi, sonradan onlara bir göndermesi gibi algılardım. Yeminlerinizin bağladığı kimselere de hisselerini verin. Allah her şeyi görmektedir. Fakat bu yani yeminlerin bağladığı kimseler babını hakikaten sadece akit, nikah akdine indirgememek lazım. Orada tamam bir nasip ayette gelen onlar da içinde olmak üzere daha geniş. Eğer kişinin yeminle girdiği, sözleşmeyle girdiği bir şey varsa tıpkı borç gibi yani onun da yerine getirilmesi, verilmesi lazım. Kaldı ki onlar da ayette anılmış değil mi? Min ba'di vasiyetin
Veya hibe etmek ölmeden önce.
tusuna biha ev deyn. Yani borç yahut vasiyet, bunlar ki onlar da ayette nasip olarak belirlenmiş.
Ölmeden
Yani oransal verilmesi gerek yok. Kendi oranını kendi içinde yani verildiği haliyle yerine getirilmesini emrediyor. Dolayısıyla hem akitlerle gelen, yani nikah akdiyle gelen yahut diğer türlü akitlerle gelen bütün yükümlülüklerin de ayrıca yerine getirilmesini. Ateş Suat Hoca'ya bakalım. Anne ve babanın ve diğer akrabaların ölümlerinden sonra bırakacakları her terike için varisler belirledik. İlginç, Suat Hoca çoğunlukla şeyi takip ederdi.
Elmalı mı?
Elmalı Hoca'yı bu konuda uymamış ona.
Tam tersini söylemiş.
Tam tersini söylemiş. Demek zorladı zorladı. O uyamadıysa biz hiç uyamayız. <laughs> Anne babanın ve diğer akrabaların ölümlerinden sonra bırakacakları her terike için varisler belirledik. Yemin akdinin sizi bağladığı kimselere de paylarını verin. Muhakkak ki Allah her şeye şahittir.
Hocam yukarıdaki görmektir, gözetmektir. Basit, basitçe basiret.
Allah her şeyi görmektedir. Yani tanıklık ile tanıklığı görmeye indirgemiş.
Hayır, yaşadığını da.
Şehit.
Halbuki şahitlik, görmek şahitlikten sadece bir cüzdür.
Tabii cüzdür tabii. Müfessir dedi ya, duymak da şahitlikten bir pay.
Duymak da şahitlik, bilmek de şahitliktir.
Ki bunlar bize özgü olanlar. Yani biz birkaç sınırlı algılarla algılıyoruz.
Aynı şey.
Cenab-ı Hak için her yönüyle açık yani.
Hocam futbolda bir şey oluyor, pozisyon oluyor. Dört tane adamdan dört tane değişik şey. Halbuki hepsi aynı yeri görüyor.
Yani.
Cenab-ı Hakk'ın görmesi farklı tabii.
Tabii. Şeyde ra'yel ayn iki katı gösteriyorduk hem de gözün görmesiyle diyor ya. Uhud'da Bedir'de karşı karşıya gelen. Yani gözün görmesi var olan iki katı görebilir.
Bunlara farklı, onlara farklı göz.
Ne?
Birilerine az, birilerine çok.
Anne ve babanın, Suat Hoca'yı okudum galiba, okudum. Bakalım yabancı mealler ne yapmışlar?
Elmanın gözüne bakmak.
To benefit everyone, herkese yarar sağlayalım diye we have appointed, tayin ettik, sharers, hissedarlar tayin ettik, and heirs ve heirs ve varisler tayin ettik. To property left, geri kalan mala, by parents and relatives, ana babadan yahut akrabadan geri kalan mala hissedarlar ve varisler tayin ettik. Buraya kadar güzel de girişteki herkes yararlansın diye kısmını ayete monte edemedim.
To benefit everyone, herkes faydalansın diye. Benefit'i görmezsek to everyone, herkes için we have appointed sharers, hissedarlar and heirs ve varisler tayin ettik. To property, mal için. Left by parents and relatives. To those, şu kimseler için also onlar için de to whom your right hand, ilginç eymen için Yusuf Ali sağ el manası vermiş. Aynı kelime. Çoğulu hem yemin hem de sağ elin çoğulu aynı kelime. Zaten kendisi de aynı kelime. Sağ ellerinizin bağladığı, biz sağ ellerinizin sahip olduklarını anladık da sağ ellerinizin bağladığı, to whom your right hand was pledged, sağ ellerinizin bağladığı kimselere de give their due portion, onlar için gerekli olan payı verin. For truly Allah is witness to all things. Çünkü Allah her şeye tanıktır.
Sağ bağladığı zekat verilemeyenler mi demek istiyor?
Savaşta yok esnasında
Sağ ellerinizin bağladığı kimseler.
Bağladı. Yani verilemeyecek olanlar mı diyor bunu?
Yani yine akit yaptıklarınız. Sağ elleriniz ile, sağ el neyi temsil ediyordu? Gücü, yani malı. Mal ile sözleştiğiniz kimseler. Nikah akdi de öyle değil mi? Mal ile yapılıyor bir sözleşme.
başka ayetler de vardı. Şeyle ilgili geçici.
Yani
Hocam
eymen manasında da bir problem yok. Sağ el manasında da bir problem yok. Güç.
köleler için de aynı şeyi söylemiş.
Aynı şey. Meleket eymanukum. Pickthall mealine bakalım. And unto each, her biri için we have appointed heirs of that which parents and near kindred leave. Anne babanın ve yakın akrabanın bıraktıklarından her biri için varisler tayin ettik. And as for those, şu kimseler için with whom your right hands, sağ ellerinizin have made a covenant, bir antlaşma yaptığı, sağ ellerinizin bir antlaşma yaptığı şu kimseler için de give them their due, onlar için de onların payını, haklarını verin. Lo, Allah is ever witness over all things. Muhakkak ki Allah her dem her şey üzerine tanıktır demiş Pickthall mealinde. Şakir mealinde and to everyone, herkes için we have appointed heirs, varisler tayin ettik. Of what parents and near relatives leave. Anne babanın ve yakın akrabaların bıraktıklarından.
And as to those, ve şol kimseler için. Yani İngilizce mealde de o girişteki likullini mala götürmemiş. Deminkilerde de öyleydi. And to everyone, herkes için we have appointed heirs. Herkes için varisler tayin ettik. Yani herkesin varisi var. Neyden o varisler? Of what parents and near relatives leave. Anne babanın ve en yakın akrabaların bıraktıklarından varisler. Dolayısıyla orada mini mevali ile çalıştırmış. Herkes için varisler tayin ettik. Anne babanın ve en yakın akrabanın bıraktığı mallardan. Maldan nasıl varis olur? Onu of ile çözmüş. O mala varis olur. Malın varisi şeklinde yapmış. Orayı yani şey gitmemiş. Böyle ayetin formatını birebir izlese o of koyamaz oraya.
Diyanet'in yaptığı gibi. Erdoğan Hoca'nın yaptığı.
And as to those with whom your right hands have ratified agreements, sağ ellerinizin antlaşma oluşturduğu kimselere gelince give them their portion, onlara hisselerini verin. Surely Allah is a witness. Muhakkak ki Allah bir tanıktır. Over all things, her şeyin üzerine.
Yani.
Meale geçmeden önce şu likullin kalıplarına bir bakalım.
كل امرئ منهم
Likulli mri'in minhum. Mesela likullin minhum. Onlardan her biri için. Mini görüyorsunuz orada. Likullin diyelim. Umarım çok çıkmaz. Likullin. 35 tane ama bunların hepsinin likullin olacağını sanmıyorum. Benzer şeyler vardır. Ve likullin vichetun. Herkes için bir yön vardır. Yani Cenab-ı Hakk'ın belirlediği. Huve muvalliha, o ona uyacaktır. Nisa suresi. Ve li ebeveyhi likulli vahidin minhuma. Ve ana babası için. Likulli vahidin minhuma. O ikisinden her biri için. Likullin minhuma. O ikisinden her biri için. Ve likullin Nisa suresi 33. Likullin minkum. Sizden her biriniz için. Likullin, bak cealna burada da var. Likullin cealna var eyledik. Minkum sizden. Burada şir'aten yani mevaliye daha sonra gelmiş. Sizden her biri için bir şir'a yani bir yol, istikamet ve minhaca ve bir minhaç. Yine o da yolun bir türevi. Her biriniz için bir şeriat, bir yasama, bir buyruklar dizisi var eyledik. Sizden her biri için.
Maide 48'de yine likullinin minkum ile kullanımı var burada. Likulli nebe'in mustakar. Burada zaten neyin olduğu açık. Likulli nebe'in. Muzaf muzafun ileyh gelmiş. Her haberin bir karar kıldığı, istikrar kıldığı, ortaya çıktığı bir yer vardır. Likulli ummetin burada da zaten gelmiş neyden olduğu ayrıca belirtmiyor.
Tekil olunca emin olmuyor.
Hani muzaf muzafun ileyh zaten oluyor. Yani neyin her biri olduğunu söylüyor. Tamam mı? Yani arabalardan her biri için demek ayrı bir kalıp, arabaların her biri için demek, arabaların her biri dediğinizde zaten açık neyden her biri olduğunu söylüyor. Mesela likulli nebiyyin, her peygamber için diyor. Aduven, düşmanlar var eyledik. Şeyatînel insi vel cin, İnsanlardan ve cinlerin şeytanları, her peygamberler için
Burada mimma terek ediyor. Bu yani bu bıraktıklarının her biri için.
bıraktıklarından, bıraktıklarının her biri için.
Burada da mim var.
Evet, onu dedim.
Mim.
Ben öyle anladım çünkü.
Evet.
Likullin mimma. Dolayısıyla likullin insan değil kafa.
Değil. Mal.
Malın bölümleri.
Mimma diyor.
Ayette tanımlanmış bölümleri. O bölümlerin her biri için biz mevaliler tayin ettik. Onlar onları alacaklar gibi anladım. En'am suresi ve likullin derecatun mübhem bırakılmış. En'am suresi likulli şeyin muzafun ileyh olarak gelmiş zaten. Ve likulli ummetin. Kâle likullin di'fun. Herkes için bir katsayı vardır. Mübhem bırakılmış. Likulli şeyin muzafun ileyh olarak gelmiş. Likulli ummetin yine muzafun ileyh, muzafun ileyh, muzafun ileyh, muzafun ileyh, muzafun ileyh. Likulli şeyin, likulli ummetin, likulli ummetin, likulli imri'in, likulli nebiyyin, likulli sabbarin, likulli abdin, likulli sabbarin, sabbarin, likulli effâkin ve likullin derecatun. Herkes için dereceler vardır. Mimma amilu, yaptıklarından. Ve likullin derecatun mimma amilu.
Hangi ayette olsa?
Bu Ahkaf suresi 19. ayet. Buradaki min likullinle birlikte çalışmıyor. Likullininki müphem ve likullin herkes için var. Derecatun dereceler var herkes için. Mimma amilu yaptıklarından neşet eden dereceler var. Ahkaf suresi 19. Cealnalı bir kalıp değil ama likullinin müphem bırakılabileceğini gösteriyor. Kaf suresi de var. Likulli abdin muzafun ileyh, evvab muzafun ileyh, şeyin, imri'in, humazetin. Bitti.
O sizin dediğiniz örneğe denk gelmedik.
Geçtik hocam.
Öyle mi?
Yani 3-5.
Az geri gidersin orada var.
Evet.
Sonda ben şey 4.
Tamam, görmüş olduk. Şimdi likullinin müphem bırakıldığı bir örnek gördük orada. Likullinin müphem bıraktığımızı düşünelim. Yani herkes için dediğini. Buradaki mini o zaman elimizde kalıyor. Yani burada her malın her bir bölümü için demek kolay. Mini görüyoruz zaten. Onu anladık da. Bunu müphem bıraksak وَلِكُلٍّ herkes için cealnâ mevaliye, herkes için mevaliler var eyledik. Mimma terekel validani vel